Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 290-291'de bulunan kombinasyon test 3 ile karşınızdayız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bir etüt merkezinde sabah ve öğlen olmak üzere iki kez soru çözümü yapılmaktadır. Soru çözümlerine dörder öğretmen sabah ya da öğlen birer kez katılmaktadır. Soru çözümünde fizik öğretmeni olması zorunludur. Buna göre bu 8 öğretmen soru çözümlerine kaç farklı biçimde katılırlar? Şimdi burada sabah 4 öğretmen katılıyorsa zaten kalan 4 öğretmen de öğleden sonra katılacak. Şimdi bir fizik öğretmeni olması zorunlu. 3 fizikçi alamam sabahtan. Çünkü 3 fizikçiyi alırsam öğleden sonra fizikçi yerleştiremem. Demek ki sabahtan bir fizikçi ya da 2 fizikçi alacağım. Başka çarem yok. O yüzden 3 fizikçiden bir tanesini alırsam geriye 5 matematikçiden ne yapmış olacağım? 3 tane matematikçi alacağım sabahtan. O zaman geriye zaten 4 kişi kalacak. O 4 kalan kişi de öğleden sonraya gitmiş olacak. Onu seçmeme gerek yok artık. Sabahtan 2 fizikçi alırsam bu sefer 5 matematikçiden 2 tane alacağım. Yine geriye 4 kişi kalacak ve onlar da öğleden sonra gidecek. Sabahtan 3 fizikçi alamam. Çünkü 3 fizikçi alırsam öğleden sonra fizikçi kalmaz. Soru çözümlerinde fizik öğretmeni olması zorunlu olduğunu belirtmiş soruda. Bunları açarsak 3'ün birlisi 3, 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 yani 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1 çarpı 1. 3'ün ikilisi 3'ün birisi olduğu için 3, 5'in ikilisi gene 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Bu da ne gelecek? 30 ile 30'un toplamından 60. Bence harika bir soruyla giriş yapmış. Gelsin bakalım 2. Menüsü görseldeki gibi olan bir restoranda bir yiyecek ve bir içecek alacak olan Yücel. Bak ve et döner ile ayranı aynı anda almak istemiyorsa siparişini kaç farklı biçimde verebilir? Şimdi et döneri alınca ayranı almayacaksa et dönerle diyelim. Et dönerle o zaman 3 durum var. Tavuk dönerle 4 durum var. Köfteyle yine 4 durum var. Bunları tek tek topladığımızda hepsi ayrı durumlar olduğundan dolayı 11 farklı şekilde sipariş verebilir. Et dönerle ayran almadığımız için kola, şalgam, limonatadan herhangi birini almak zorundayız. Gelsin 3. Bir çikolata dükkanında 3 farklı çikolata kutusu ve 6 çeşit çikolata vardır. Bir kutu ve 3 çeşit çikolata almak isteyen bir müşteri alışverişini kaç farklı biçimde yapabilir demiş. Şimdi bir kutu alacak. Yani 3'ün birlisi ve 6 çeşit çikolatadan 3 tane alacak. 6'nın üçlüsü. Bu da bize 3'ün birlisi 3, 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1'den şu 6'lar gidince doğru cevabın D seçeneğindeki 60 olduğunu bize söyleyecek.
Gel 4. Yukarıdaki tablolardan üst sırada bulunanların tanesi 20 TL, alt sırada bulunanların tanesi 30 TL'dir. Bu tablolar için 100 TL harcayacak biri tabloları kaç farklı seçimle alabilir? Aynı tablolardan 2 tane alınmamıştır demiş. Tamam. Şimdi bir tane üstten alsam, bir tane üstten alsam 20, geriye 80 kalır. Bunu 30'larla tamamlayalım. 2 tane 20 alacağım. 40 yapacak. 2 tane de 30 alacağım. Bu 100'ü verecek bana. Başka 3 tane 20 alsam vermez. Başka çarem yok. Üsttekinden 2 tane, alttakinden 2 tane alacağız. 3'ün ikilisi 3'ün birisi olduğu için 3. Bu da 4, 3, 2, 1'den sadeleştirdiğimizde 18. Doğru cevap E seçeneği olacak deriz. Yani 2 adet buradan, 2 adet de buradan almak zorundayız. Gelsin 5. Şekilde 6 paralel yatay doğru ile 4 paralel düşey doğru verilmiştir. Buna göre bir köşesi B noktası olan kaç farklı paralel kenar vardır demiş. Şimdi bir köşesi B köşesi olması için şu doğruyla şu doğruyu kesin alacağım. Zaten paralel kenar oluşturmak için 2 yatay, 2 de dik düşey doğru lazım. Ben bir düşey, bir yatayı halletmişim. Geriye 3 düşeyden bir tanesi, 1, 2, 3, 4, 5, 5 yataydan da bir tane almak zorundayım. Bu ikisini aldıktan sonra mutlaka bir köşe B'den geçecek. Başka çaresi yok. Kesişim yerler orası çünkü. Bu da 3 çarpı 5'ten bu sorumuzun cevabının da D seçeneği olacağını bana söyler. Gelsin 6. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzda A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin elemanlarıyla yazılan 7 basamaklı ve rakamları farklı sayıların kaç tanesinde tek sayılar küçükten büyüğe doğru sıralıdır demiş. Şimdi değerli arkadaşım, burada tek sayılar kim? 1, 3, 5, 7. Bunlar tek. Kimmiş bunlar? 1, 3, 5, 7. 7 basamaklı yazacağız ve bunlar küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Zaten küçükten büyüğe doğru ben bunları bir defa sıralayabilirim. Yani 1, 3, 5, 7 bir bütün gibi düşüneceksiniz. Yani 7 basamaklı şöyle bir sistem düşünün. Burada 1, 3, 5, 7 mesela 1, 3, 5, 7 gibi olabilir. Veya 1, 3, 5, 7 gibi olabilir. Ben buradan 4 tane yer seçmeliyim ve o 4 yeri seçtikten sonra 1, 3, 5, 7 zaten bir defa yazma hakkım olacaktır. Demek ki o zaman 7'nin dörtlüsü yapacağım. Buradan 7 tane yerden herhangi 4 tanesini seçtim. Sonra kim kaldı geriye? 2, 4, 6 kaldı. Çiftler. Çiftler kalan yerlere istediği gibi küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralanabilir. O yüzden kendilerinin sıralanması 3 faktöriyel olacak. 7'nin dörtlüsü biliyorsunuz ki 7'nin üçlüsüne eşit. O zaman 7, 6, 5, 3, 2, 1 çarpı 3 faktöriyel 6'dan şunları götürürsek 30 çarpı 7, 210. Doğru cevabın D seçeneği olduğunu da söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu.
Gel bakalım 7. Yukarıda birim karelerden oluşan şekilde alanı bir birim kareden büyük olan kaç farklı kare vardır? Biliyorsunuz burası 3 birim, burası da 5 birim. Şimdi bir birim kare olması için 1'e 1 olması lazım ki nasıl buluyorduk bunu? 3 çarpı 5, 15 tane. Ben bunları bir boyut arttırdığımda şunlardan birer tane azaltmam gerekiyor. 2 çarpı 4, 8 tane. 3 çarpı 3 yapabilirim maksimum. Bakın 1, şöyle düşün sistemi. Şu 1 şöyle, şu 2 şöyle, şu 3. Bakın buraya 1 çarpı 3'ten 3 tane. Benden istediği yer şu ikisinin toplamı. 8 ile 3'ün toplamından 11. Doğru cevap A seçeneği olur deriz değerli arkadaşlar. Gel bakalım 8. Şekildeki vazoda 4 papatya 6 gül vardır. Bu vazodaki çiçeklerden birinden 2 tane, diğerinden 3 tane alacak olan biri kaç farklı seçim yapabilir demiş. Şimdi arkadaşlar birinden diyor. Ama hangisi? Yani papatya 2 tane, gül 3 tane olabilir. Veya papatya 3 tane, gül 2 tane olabilir. Şimdi şu sistem 4 papatyam var. 2 tane seçeceğim. Çarpı 6 gülün 3 tanesini seçeceğim. Bu sistem 4 papatyanın 3'ünü seçeceğim. 6 gülün ikisini seçeceğim. O zaman burası 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1'den şurada 6'lar gitti. Şunları da sadeleştirdik. 20, 40, 120 gelecek buradan. Demek ki burası 120'ymiş. Burası 4'ün üçlüsü 4 zaten biliyorsunuz. Bu 4'ün üçlü kombinasyonları 4'ün birli kombinasyonlarına eşit. 6'nın ikilisi de 6, 5, 2, 1'den sadeleştirdiğimizde 60 tane de buradan gelecek. 120 yukarıdan gelmişti. Bu ikisi ayrı durumlar oldukları için topluyorum ve cevabın 180 geldiğini, yani C seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Gel bakalım 9. Sıcak renkler sarı, kırmızı, turuncu, soğuk renkler mavi, yeşil, mor. Birinci ve üçüncü bölgeyi birbirinden farklı sıcak renklere, ikinci ve dördüncü bölgeyi yine birbirinden farklı soğuk renklere boyamak isteyen bir kişi kaç farklı boyama işlemi yapabilir demiş. Şimdi 3 tane sıcak rengim var. Fark ettiyseniz. Burada ben permütasyon mantığıyla yapacağım. Çünkü sıralama olması gerekiyor. Buraya 3 farklı boyadan biri. Farklı dediği için buraya 2 farklı boya. Sonra 3 tane de soğuk rengim var. Buraya 3 farklı renkten biri, buraya da 2 farklı renkten biriyle boyadığımda bu şekilde bir sıralama gelecektir. Bu da 6 çarpı 6'dan 36 durum cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Ya da şöyle yapabilir miyiz? Sonuçta iki renk seçeceğim. 3'ün ikili kombinasyonları. Bunlar kendi aralarında yer değiştirecek. Soğuklardan da 2 tane seçeceğim. 3'ün ikili kombinasyonları kendi aralarında yer değiştirecek. 3 çarpı 2, 3 çarpı 2'den de gene 36'ya kombinasyon ve permütasyon beraber mantığıyla ulaşabiliriz.
Gel bakalım 10. Uzun bir soru. Hülya yukarıdaki iki bölümden oluşan sayfada bir bölümden 2 soru, diğer bölümden 1 soru olmak üzere toplam 3 soru çözmüştür. Buna göre Hülya bu soruları kaç farklı şekilde seçerek çözmüştür demiş. Şimdi bu kısımda şuraya 1, şuraya 2 diyelim. Birinci kısımda 4 sorun var. İkinci kısımda ise 3 sorun var. Şimdi bir bölüm 2 soru. Yani birden 2 soru çözdüyse 2'den 1 soru veya buradan 1 soru çözdüyse buradan 2 soru çözmek zorunda. Şu kısım 4'ün ikilisi çarpı 3'ün birlisi. Bu kısımda 4'ün birlisi çarpı 3'ün ikilisi. 3'ün ikilisi ile 3'ün birlisi eşit zaten. Bunlar 3 gelecekler. 4, 3, 2, 1 çarpı 3. 4 çarpı 3. Sadeleştirdiğimizde yukarıdan 18, aşağıdan 12. Toplamda da 30 farklı şekilde seçim yapabileceğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin 11. A kümesi A, B, C, D, E, F, G kümesinin elemanlarıyla yazılabilecek 3 elemanlı alt kümelerin kaçında A bulunur, E bulunmaz. KOMBİNASYON yapacağım kesin. 3 elemanlı alt küme yazıyorum. Burada A kesin bulunacak. O yüzden A'yı silip buraya herhangi bir yere A yazıyorum. Çünkü kümenin elemanlarının yer değiştirmesi benim için bir sorun teşkil etmiyor. E bulunmaz dediği için E'yi de siliyorum. Geriye 2 boşluğum, 5 tane de elemanım kaldı. Bu kalan 5 elemandan 2 tane seçim yapmak zorundayım. Seçim dersen kombinasyon, 5'in ikili kombinasyonları 5 çarpı 4, 2 çarpı 1'den cevap 10. B seçeneği doğru cevap olarak geldi diyebilirim. Ve geldik arkadaşlar 3. testteki son sorumuza. Bir hastanede 4 kalp cerrahı, 3 anestezi uzmanı ve 5 hemşire içinden cerrah, anestezi uzmanı ve hemşirenin mutlaka yer alacağı 4 kişilik bir ameliyat ekibi kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar kalp cerrahı olacak 1 en az. Anestezi olacak 2, hemşire olacak 3. Zaten 4'ünün 3'ünü seçtik. Geriye bir kişi kaldı. Yani bu bir kişi ya kalp cerrahı olacak, ya anestezi uzmanı olacak veya hemşire olacak. Biz kalp cerrahına K, anesteziye A, hemşireye de H dersek buradan şöyle kalp cerrahından 2 tane, anesteziden 1 tane, hemşireden 1 tane seçebilirim veya 1, 2, 1 yapabilirim veya 1, 1, 2 yapabilirim. Bu kombinasyonları tek tek bulacağım şimdi. Kalpten 2 tane seçmek 4'ün ikilisi, 3'ün birlisi, 5'in birlisi. Buradan kalpten 1 seçmişiz. Anesteziden 2 seçmişiz. Hemşireden yine 1 seçmişiz. Burada kalp 1, anestezi 1, hemşire 2 olarak gelmiş. 4'ün ikilisi 4, 3, 2, 1 çarpı 3 çarpı 5 gelecek. Sadeleştirdim. 2 kere 3, 6, 30, 90. Tamam.
4'ün birlisi 4, 3'ün ikilisi 3'ün birlisi olduğu için 3, 5, 12, 60. 4'ün birlisi 4, 3, 5'in ikilisi 5, 4, 2 birden 10, 120 de buradan gelecek. Topladığımızda 270 farklı seçim yapabileceğimi de buradan görmüş olacağız. Evet, 290, 291'de bulunan arkadaşlar kombinasyon test 3'ü bitirdik. Son bir kombinasyon var. Sonra iki tane binom testi var. TYT kitaplarını görmediğimiz ama bence AYT'de beklediğimiz bir soru. Ama bilirseniz kesin yapabileceğiniz bir bölümdür binom. Buna çok dikkat edin. Kendine iyi bak. Matematik Feneri'yle kal. Bay bay.